Anne, yemek hazır mı?
Merhabalar. Bugün güzel bir kır pidesi yapacağım. Bunun için öncelikle hamurumu karacağım. Bir buçuk tatlı kaşığı mayamı, kuru mayamı kabıma aldım. İçine şöyle bir çay kaşığı kadar şekerimi ilave ediyorum. Ve ılık suyumu veya oda ısısında suyu katıyoruz. Şimdi unumu ilave ediyorum. beş su bardağı unumu kabıma aldım. Zeytinyağı veya sıvı yağ ilave ediyoruz. Şöyle yarım çay bardağı kadar. Yumuşak bir hamur elde etmek için aldığı kadar su ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Ve tuzumu da ilave ediyorum. Malzeme listesini aşağıya yazıyorum. Evet, hamurum oldu. Şimdi kapağını kapatıp mayalanmaya bırakıyorum veya streçle kapatabilirsiniz. Bir adet büyük boy soğanımı küp küp doğradım veya iki adet orta boy soğan da kullanabilirsiniz. İçine de e, yani yarım çay bardağından biraz az, yani üçte bir falan yağ ilave ettim. Şimdi ocakta bunu soteleyeceğim. Kır pidelerimi patatesli yapacağım. Bunun için çabuk pişsinler diye patateslerimi soyup öyle haşlayacağım. Hatta şöyle küçük parçalara bölüp bu şekilde haşlayınca daha çabuk haşlanıyor. Şimdi üzerine su koyup haşlanmaya bırakıyorum. Şöyle patateslerin üzerine hafif geçecek şekilde su ekledim. Fazla eklemek istemiyorum ki haşlanırken suyun hepsini çeksin. E, haşlanmasına yakın yumuşadıktan sonra altını söndürmeden önce de tuz ilave edeceğim. Evet, şimdi ocağa koyuyorum.
Sosunuzu ister salçalı ister salçasız yapabilirsiniz. Ben şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. Salça katınca tabii ki hafif ekşilik mayhoşluk vermesin diye şöyle bir tutam da şeker ilave ediyorum. Yeterli olacaktır. İsterseniz salçasız da hatta soğansız da yapabilirsiniz. Sadece haşlanmış patatesle. Ben bu sefer bu şekilde soğanla ve salçayla yapacağım. İçine tuzumu ilave ediyorum. İsteğinize göre toz kırmızı biber ve karabiber ilave edebilirsiniz. Soğanlarım yeterince sotelendi. Altını kapatıyorum artık ve soğumaya bırakıyorum. Evet, patatesimiz de iyice pişti. Altını kapatıyorum. Patateslerimi eziyorum ve soğutup soğanla karıştıracağım. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurlarımı yuvarladıktan sonra kenara alıyorum ve üstlerini bir bezle örteceğim. Hamurlarımı böyle elimle biraz açıyorum. İçine harcımdan koyuyorum. Tabii harcımın tuzunu falan kontrol ettim şimdi. Biraz eksik de ekledim. Siz de kullanmadan önce kontrol edebilirsiniz. Evet, patatesimi hepsine sürdükten sonra katlıyorum.
Pidelerimi tepsime aldıktan sonra kasemin içine yarı yarıya su ve sıvı yağ koyuyorum. Üzerlerine sürüyorum. Fırınım en yüksek derecesi benim üç yüz derece. Sizin de en yüksek kaçsa onu ayarlayıp ve fırınımıza gönderiyoruz pidelerimizi. Hamurlarımızın hepsini bu şekilde yapıyoruz. Ve en yüksek dereceye atıp kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Ve ilk postamızı fırından çıkartıyoruz. Altı üstü pişmiş şekilde. Ve servise hazırlar. Dilimleyip servis edebiliriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.